Merhaba izleyiciler. The Long Dark'a tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayarları bir tık düşürdüm. Daha artık şey oldu. Gördüğünüz gibi biraz daha iyi çalışıyor oyun. Drop drop yemiyorum. Sedir çıralarını alalım.
Freezing.
Biliyorum biliyorum. Tırmanacağız ama sıkıntı yok. Tırmanmayı ben mi yapacağım? Elimizde sargı bezi var mı? Aa, varmış, onu düşünmüşler. Orada kırmızı şey gördüm. Kuşburnu mu? Aynen öyle. Kuşburnu toplayalım.
I could eat anything right now.
Aç mısın? Ağrı kesici çay yapabiliyormuşum. Aslında yemek yapsam mı ya? Dinlenmek için kondisyonunu yenile diyor. Kondisyonumu nasıl yenileyebilirim? Yatarak değil mi ya? Ya da nasıl dinleneceğim dinlenme olayı varsa. Kuşburunları da önemliymiş.
I need to find something to drink.
Bayağı şey yapabiliyoruz. İçecek bir şey bulmam gerekti diyor. Tamam, kuşburnu içebilirsin. Ama onun için yemek... Aa, burada şeyimiz var. Portakallı gazozumuz var. İç, bir rahatla. Acıkmış. Acık. Kırmızı bak şeyimiz. Isı. Isı bayağı kırmızı. Tırman tırman. Canımız bayağı az.
I think I'm gonna make it.
Evet, başaracaksın ya. Başarırsın. Yaparsın sen, yaparsın. Aslansın, yaparsın. Burada böyle bir şeyler var. Bunlar çime benziyor. Normal çim. Yine kuşburnu toplayalım. Sağlığımız gitgide düşüyor mu, bana mı öyle geliyor? Sanırım üşüdüğümüzden dolayı düştü. Bir de orada çok oyalandım sanırım. Dışarıda loot yaptım bayağı.
I could eat a horse.
Ondan bir atı bile yiyebilirim diyor.
Finally made it.
Kuş, o canımızı gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı düştü ya. Çay ağrıyı azaltır diyor. Abiciğim, oha, sen açlıktan ölüyorsun. Ben sana ne yapabilirim? Yemek olarak bir şey yapabilir miyim ben sana? Dur. Hemen kampçılık desem zaman geçirme sakın. Bunu geç. Ateş yakmam lazım. Ateş yakıp kuşburnu yapsam iyi oluruz herhalde de. Hadi. Oğlum ölüyoruz bildiğin. Çabuk. Lan ha. Tamam. Çabuk. Tamam, yak yak, çabuk yak. Hızlandırıcı seçseymişim keşke. Oyuna başladık, direkt öleceğim ya. Yok böyle bir şey. Keşke oradaki ateşi
Come on.
şey yapsaymışım ya. Bir kendime yemek memek yapsaymışım. Neyse artık.
Well, thank goodness for that.
Çabuk. Pişir. Bir şey pişir.
Ha bu su. Kar eritip ne yapacağım ben? Aa, su yapalım. Pişir hadi. O canım bayağı az. Suyu alıp sudan kuşburnu çayı yaparım. Suyla beraber. Bizim topladığımız hiçbir çayımız yok şu an. O kadar çay topladım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Onun süresi var. Neyse en azından ısınıyorum burada. Kamp ateşi 9 dakika olmaz böyle. Bir tane sedir çırası hatta. Sedir çırasını çok saçma harcadım ya. Böyle harcamamam gerekirdi. Hazır olana kadar zaman geçireceğim. Tamam. Su. Güvende değil mi? Hazır olana kadar zaman geçirdik abicim. Heh. Al. Al şimdi bunu. Suyla kuşburnu çayı yapalım. Çabuk. Yok su değil, su değil, su değil. Pişir. Pişir. Niye pişirmiyor? Kuşburnu çayı nasıl yapacağım ben? Çayı ağrıyı azaltır diyorsun da. Heh, böyle yapacakmışım. Sen bana 3 tane yap. Aa, yarım saat diyor. Bir tane yapalım hemen. Gömelim onu. Hazırlanmış kuşburnu. Çabuk göm onu. Yani şimdi bunu pişireceğim mi? Aynen. Pişir. Hazır olana kadar zaman geçir. Onu iç. Kendine gelirsin artık biraz. Ama yiyecek bir şey bulmam lazım. Hala karakterim kırmızı. Yukarı çıkalım, belki yiyecek bir şey buluruz ya. Yiyecek bir şey bulmam lazım. Karakterim ölecek yoksa. Koşsam midem daha azalır mı ya? Neyse koşmayayım. Bu ateş orada hala yanıyor. Yiyecek bulmam lazım benim buraya gelip.
My plane. Not sure which of us looks worse.
Sen birazdan açlıktan öleceksin ama.
Girl. This isn't how things were supposed to end.
Yani oradan nereden geldik biz? Buradan gelmişiz. Ama buradan gelip orada nasıl düşüyoruz onu hiç anlamadım. Kumaş, onu bunu boş ver. Portakallı gazoz.
I've been looking for you.
Hah, parkamız geldi. Çok iyi. Portakallı gazozumu hemen içeceğim. O kalori sağlıyor biraz. Heh. Tamam. Kalori kazandık. Hemen şu parkayı giyelim. Çabuk giy. Dur buradan giymiyoruz. Buradan giy. Aa giymiş direkt. Tamam. Güzel. Al kumaşını. Canımız az diye şu an şey oluyor. Aha.
Astrid's pack.
Oh. Tamam, çikolata aldık. Çikolata çabuk çabuk çabuk. Çikolatayı da yiyip ondan sonra bir tane şey atacağım ağzıma. Ağrı kesici atacağım. Nerede çikolatamız? Burada. Granola.
Tamam, yedik onu. Eldiveni takalım. Eldiveni takmış zaten kendisi. Astrid'in kutusu. Açacak mısın içine? Ha, şifreliymiş.
Locked.
Sok cebine.
Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it. I hope she hasn't already died for it.
Ne var ki acaba içinde? Merak ettim şimdi. Ha, canımız, sağlığımız yerine geldi. Ben bir tane antibiyotik kullanayım. Enfeksiyon, hayır, enfeksiyonun yayılmasını önlemek için kullanıyormuşuz. Şu an bir işime yaramaz. Ne oldu? Üşüyor musun? Üşüyor herhalde karakter. Şunu parçalasam mı? Parçalamayacağım ya. Vakit kaybetmeyelim. Şuradan devam edelim. Yani bize şey kazandırmış ya bildiğin. Çıkış yeri kazandırmış. Aslında bir yere girip böyle...
She definitely passed through here. And in a hurry.
Aa, buradan şeyini bulduk. Tehlikeli yırtıcı var mı ki? Aa, bu yazı geldiyse biraz sıkıntı. Acaba yukarıda neye çarptık? O elektrikli şey neydi? Kuzey ışıklarına benziyordu ama yani öyle bir etki yaratacağını sanmıyorum. Lootluya lootluya bir hal olduk bakayım. 18 kilomuz varmış şu an. Alalım yine ya yolda gördüğümüz çubukları falan. Ah! Tavşan. Yerim ben bunu ha. Şunu sonuncuyu kuşanacağım. Şimdi bakalım vurabileceğim bir tanesini. Oo, dur dur dur. Hiç olmadı, hiç olmadı, dur. Sessizce gidip arkasından tak diye kafasına vuracağım şimdi. Gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Bum. Aha, vurdum valla. Tavşan. Gel lan buraya. Ay ne tatlısın. Ne tatlı şeysin sen. Ha, böyle daha tatlı oldum. Ne kadar caniyim ya. Neyse. Yemek lazım, yemek. Açız aç. Hiç üzülmedim tavşancığım sana ama <laughs> özür dilerim. Aa, taş. Silah olarak kullanabiliyormuşuz. Ateş etme. Yesek ya onu. Yiyelim bence. Ne kadar açlık dolduruyor ki. Neyse şimdi ben biraz daha tavşan indireyim ya. Tavşanlar gitti mi? Al bunu da. Bunu da eline kuşan bakayım. Tavşancıklar neredesiniz? Aha, bir tane daha gördüm. Gel oğlum buraya. İncitmeyeceğim seni. Gel. Aa, vuramadım. Gel buraya. Nereye kaçtın?
Someone's been here recently.
Aha.
Could it have been Astrid?
Selam. <laughs> Gel gel. Sen de öl bir. Tamam, iki tane. Bir tanesini pişirip yiyebilirim ya. Yak yak ateş yak. Hızlandırıcı. Hızlandırıcıyı daha şeyle yapacağım ya. Daha kötü bir durumdayken hallederim. Gazete yak. Kitap yakalım, 19 dakika diyor. Bunlar zaten kaç dakikada pişer ki? Bilmiyorum. Sedir çıramı boşuna harcamayacağım. Sedir çıramız dursun. Sedir çırası önemli. O bayağı uzun süre tutuyor. Yatarken sedir çıralarını koyarız ki uyurken donarak <laughs> ölmeyelim. Hemen pişir.
All right.
Pişir pişir. Şu hayvanları nasıl topla mı diyeceğim. Ha, şimdi et. Hepsini toplayalım ya. Bağırsağa ne gerek var? Bağırsağı kalsın ya. 215 kalori. Ha, bu bizim yakacağımız kalori. Bağırsak bir işime yaramayacak herhalde ya. Toplamayayım ben bunu. Gerek yok. Ben seni şöyle yok edeyim tavşancık. Ay seslere bak. <gasps> Lan ateşimiz söndü. Puh. Bak bunu hiç düşünmedim. Ateş yak çabuk. Ya boşu boşuna gitti ha. Bak ya. Bir tane sedir. Aa, toplanmış odun yakalım bir tane. Boşu boşuna ateş gitti ya. Bunu hiç hesaba katmamıştım. Keşke onunla düşünseydim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Gece oldu bu arada. Biz burada bayağı vakit kaybettik gibime geliyor ama. Olsun ya, en azından karnımız doyacak. Pişir. Taze tavşan. O olana kadar kaç dakikada oluyor ki o tavşan? Okumadım ki. Keşke okusaymışım. Şimdi ben bir tane daha toplanmış odun ekleyeyim. 59 dakika diyor. O ses neydi lan? Şş, alo. Şş. Ha ben de alayım ha. Şş. Uzayın lan. Kim o? Seni de indireyim mi lan? İndireyim mi? Yok ya. Yok yok. Daha fazla cani olmak istemiyorum. Tavşan leşi. Oha biz 3 tane mi toplamışız lan? Ne ara 3 tane topladım ben? Ha bu. Ha bunun bağırsağını toplayabildiğim için hala duruyor. Anladım. Tavşan etim nasıl olacak? 21 dakikası var. O pişene kadar ben şöyle et çıkartayım. Etle postunu çıkartayım. Ya da etini çıkartayım, sadece bağırsakla şeyi kalsın 10 dakika. Ondan sonra öbür tavşanı da koyalım. Karakterimiz bir şey olsun ya. Kendine gelsin. Bu 8 dakikası var. Bunu da hemen koy. Acaba ne kadar doyuracak hiç bilmiyorum. Fazladan yapmış da olabilirim ama artık göreceğiz. Şu elimdeki şeyi bırakamıyor muyum ya? Ha böyle tamam. Gerçi H'ye basarak uzağa koyabiliyoruz. Bekleyelim ya 5 dakika.
Kamp ateşi 36 dakika diyor. Bu ne zaman pişer? Tavşan eti. 26 dakika. Yeter ya. Şunu geçir hemen. Heh, ye. Oo, bayağı doldurdu. İki tane yemek bizim tamamını doyuracak herhalde. 22 dakika 31 dakika diyor. Geçir zamanı. Ye. Tamam. Bayağı midemiz oldu. Şimdi hazır buradayken bir de suyumuzu içelim bir tane. Tamam ya. Bizden iyisi yok yani. Şu an acayip rahatız. İptal et dedim. Su gitti mi? Ha, içtik ya. Aa, hemen ateş sönmeden bir meşale yapalım. Meşale nereden yapıyorduk? Meşale ekleme, öyle bir şey diyordu. Bir tane yakıt ekleyeyim. Biraz ateş şey olsun. Ha, meşale al. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Buradan devam edeceğiz herhalde. Bu ara şu an bizden toku yok ha. İyi doyduk. Güzel güzel yedik yemeğimizi. Devam ediyoruz yolumuza.
Astrid.
Astrid neredesin? Neredesin? Baykuş maykuş oluyor. Karga falan. Bayağı her şey var burada. O ne? Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum önümüzde kurt var. Ne yapacağım ben kurta? Şöyle götüm götüm kaçsam şuradan. Ha?
Oh, is that a wolf? I better keep my distance.
Evet. Öyle yapıyorum zaten. Sağda eğim işareti var. Sanırım ayağımı burkuyorum. Az önce olduğu gibi sanırım burktum ayağımı herhalde ya. Gerçi burksam yazardı. Görüşürüz kurtçuk. Sana saldırmadım. Bir şey yapmadım. Sen de bana saldırma. Bak elimde meşale var. Var ya, yok ederim seni ha. Yakarım ha. Ha tamam. Tabii korktu benden. Kuşburnu.
Wow. Looks like some kind of radio tower.
Telsiz kulesi.
Must be closer to civilization than I thought.
Telsiz kulesi bakalım işimize yarayacak mı? Çok yaramayacak diye düşünüyorum ama. Buradan kendisi insin. Ben inmeyeyim şimdi, bacağım kırarım. Bir şey olur, ayağım burkulur. Güvenmiyorum. Meşalem orada kaldı ama. Neyse artık. Üşüyor mu karakter? Bu şu sesinden nefret ediyorum karakterin. Korkutuyor çünkü beni. Bir şey oldu zannediyorum. Aa, bir tane daha tavşanımız var. Ay. Şuradan yapıyorduk değil mi? Selam tavşancık. Seni de öldüreceğim çünkü ben cani bir insanım diyecektim, öldüremedim. Kaçmayın kaçmayın. Taş değil o taş. Ben sizi incitmek istemedim aslında. Sadece şey yapmak. Arkadaş edinmek istiyorum sadece. Sadece arkadaşlık için. Çabuk.
Aa, bana doğru geliyor. Salak. Aa, vurdum ben onu. Neyse artık. Hadi vurmadım say. Tamam, bu sefer vururum ben bunu. Oha, bu sefer erken gördü, kaçtı. Şurada bir yer var. Uykum yok herhalde. Şu görüntü işareti, göz işareti herhalde uyku. Aha. Ha, bu sefer vurdum ama. Şunu sırf var ya vicdan azabı çekelim diye göstermişler ya. Ama ben vicdan azabı çekmem. Niye çekeyim ki abi? Böyle bir ortamdasın. Uçaktan düşmüşsün. Ta uçağın düşmüş buraya kadar. Yani ölüm kalım meselesindesin.
Fingers get numb.
Meselesindesin. Mesale ne ya? Meselesindesin. Şey mi düşüneceğim ben? Tavşanın hayatını mı düşüneceğim? Bana ne? Bu radyo kulesine herhangi bir şey yapabiliyor muyum? Tırmanamıyorum sanırım. Şuradan herhalde
Whoa. Someone's just sitting here.
Scenic View diyor. Orada biri oturuyor.
Great, a town. Maybe I can find help there.
Reis be. Yazık olmuş. Ağrı kesici. Güzel, can sağlıyor mu ağrı kesici direkt? Direkt can sağlıyorsa çok iyi ya. Bakayım. Bir kutu ağrı yaralarından oluşan acıyı dindirmek için kullan diyor. Yok. Yaram yok ki şu an. O yüzden kullanmayacağım. Gereksiz. Hemen şöyle meşale yapabiliyor muyum I'dan? Sanki yapabiliyorduk ya. Meşale yapmak istiyorum ama şimdi yakamazsak. Ha, gaz yağı istiyor. Gaz yağımız yok. Gaz yağı bulamadık. Neyse artık şöyle hafif karanlıktan gideriz ya. Önümüzü görebiliyoruz sonuçta. O adamı araştırdık. Buradan aşağı ineceğim belli ki. Aa, aşağıda insanlar. Aa, bir ev var. Ateşi de yanıyor. Aa tamam, nereye gideceğimizi bulduk. Birisi var herhalde orada. Kuşburnu yine. Burada bir şey yok herhalde. Kuşburnumuzu toplayalım yine. Bayağı kuşburnumuz oldu yalnız. Hem de bayağı bayağı oldu. Kuşburunların 64 tane kuşburnumuz var. En azından hepsi 1 gram da. Sıkıntı çıkmıyor. Bu arada şeyimize bakalım mı ya? Kaç kilomuz var şu an üstümüzde? Kaç kilo var? 19 kilo olmuş. İyi, çok bir şey almamışız. Ağırlığı geçince yavaşlıyoruz. O yüzden hipotermi riski mi?
So cold.
Oo, koş o zaman. Direkt koş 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 koş.
Look. Smoke from that jeep.
Onu ben yukarıdan görmüştüm ama yani sen bilirsin. Sen bilirsin. Aa, aynen.
That means someone's home.
Aa, cidden mi? Bence de evet. Orada kesinlikle biri var.
Hello? Anyone out there?
Acaba loot yaparak mı girsem yoksa direkt girsem mi ya? Ha? Burada.
What happened here?
Oha. Bu adam vurulmuş mu? Kurt mu parçalamış? Kurt parça. Oha nacak. Al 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 al. Loot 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 loot. Ha boş çıktı adam. Burada. Ha tamam. Ben de bunu arıyordum. Kurutulmuş deri. Güzel. Öbürkünü araştır. Heh. Aa fener yakıtı. Gerçi bize gaz lambası yağı mı lazımdı? Evet.
This whole area looks like it's been abandoned for a while.
O ses neydi? Tavşan sesiydi herhalde ya. Hafif tırsmıyor değilim. Çıra deposu var. Gir içeri gir. Yani şimdi bakalım içerideki adam bizi vurmasın da kim varsa içeride.
Hello? Anybody here?
Aa selam teyze. Teyzem. Nasılsın?
Hey.
Teyze iyisine benziyor.
Hey, wake up.
Dokunma lan öyle. <gasps> Allah belanı.
Wait! Hold your fire!
Get back.
Teyze
Okay. Just take it easy.
teyze
Why are you here?
teyze
I saw the smoke from your chimney.
Outsider.
evet.
What?
Evet öyleyim, evet evet. Evet.
Huh. Thought so. Mainlander.
Kısaca geri zekalı dedi herhalde bize.
Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't looked like the others.
Aga be.
So,
Teyzem be.
a mainlander.
Ama yol yordan bilmediğim belli dersen ayıp edersin teyze ya.
My plane, I crashed in the mountains nearby. I'm looking for someone who crashed with me. A friend. She might be injured.
O da gelmiştir buraya herhalde ya.
I haven't seen her.
<laughs> Anladın mı espri yani?
Listen, could you maybe point that gun someplace else?
Görmüyor yani, gözü yok. <laughs> Ulan böyle neyse. <laughs> Ayıp oldu.
Because my eyes are covered, I can't see you.
Evet.
Make the wrong move, say the wrong thing. You'll see how good a shot I am.
Teyze yalnız sen gittin eve sıktın ya az önce.
I don't doubt it.
The others are all gone.
Neden? Neden teyze?
If you're here, things must be worse than
Aynen. Teyze az önce uçağım düştü dedim sana. Sen ne diyorsun ya? Sen dinlemiyorsun herhalde ben. Silahı sormuyorum. Sen kimsin diye soruyorum ya. Kimsin sen?
Name's Mackenzie, by the way.
Kadına ne oğlum? Kadını tanı.
And you are?
Öyle sorulur mu ya?
I had a name once.
But for years the townsfolk have called me Grey Mother. The name takes on
Oo teyze gözleme yapmış ha.
such that at one point, the name becomes the thing it belongs to. Then the old names fade, can only be remembered by the young and the true.
Vay.
So, I should call you...
Bozana diyeceksin işte.
You should call me Grey Mother also.
Yani. Silah soralım hadi.
Sitting here with a rifle in your hands. You expecting trouble?
Seni bekliyorum deyip vurması yok mu şimdi çekip?
Trouble found me.
Aa, bize bela mı dedi şimdi?
You mean the storm?
The bad men.
Aa.
The bad men came. Took my things.
Teyzenin sesi titriyor.
Tried to take my house.
Aman pıştlar ya.
Thought they were safe because Grey Mother can't see. <laughs> They were wrong.
Aa, vurmuş hepsini teyzem. Bravo be.
Who are the bad men?
The men, they passed through town. The night of the storm. The night of the lights.
I'm looking for my friend.
Onu biliyor zaten teyze.
She crashed with me when my plane came down in the mountains. Do you think she could have come through and been caught by these bad men?
I can't say for sure.
Teyze ne bilsin ya? Onun nasıl soru ya?
Is your friend a survivor?
Bilir bilir.
Yes, she is.
Yani bu kız bu kadar çantayla ilgili ama neden çantayı alıp gitmedi onu merak ediyorum şimdi.
Then there is only
Kasabayı sor. Aa, böyle kasabayı sorabiliyor muydum? Ben bunu seçenek olarak görmedim. Yaralı, yaralı mı? Kim yaralı? Bunu sormayalım. Kasabayı soralım.
Where are we?
Milton, the forgotten town in the mountains.
Onu soru sorarız. Milton. Milton.
You're far from home.
Evet.
But where are we on Great Bear? My plane came down in a storm, and my compass was acting funny.
Ya niye sürekli aynı şeyi söylüyorsun? Biliyoruz oğlum.
I've lived here all my life.
Hala uçağım düştü, uçağım düştü, uçağım düştü ya.
Not much use for the outside world.
Papağan gibi herif.
Milton's the last of the old mountain towns. Now, it's almost impossible to get to or get out of. Only people left here are either too poor or too proud to leave.
Which are you?
Burada olduğuna göre.
I have what I need. At least I did before the bad man came. Now I'm not sure I have enough to get through the winter.
I need to find my friend, but I'll do what I can to help.
<laughs> Hala aynı şeyleri konuşuyorlar. Ağlayacağım şimdi.
My mind is fuzzy Something about conversation.
Ha. Bu kadar konuşma seçeneği koymuşsunuz bak. Ama sürekli aynı şeyler tekrar ediyor.
Like a dream.
Hani farklı bir olay soracak diye bekliyorum ama her zaman uçağım düştü, uçağım düştü.
Think. Let me rest.
Kötü adamlar geldi, kötü adamlar geldi.
Maybe I can pull some memories out of the fog. Maybe I can find something that could help you find your friend.
Yardım edecek bir şey yok. Boş mu? Yaralı.
The bad men.
Ha.
Did they try to hurt you?
Acaba gerçi gözleri...
Everyone thinks being old means you're weak, but they underestimated
Teyze bakayım sana şöyle bir. Zayıf gözüküyor teyze yani. Yalan olmasın yani.
It seems they did.
Tamam, erzak sormalı mıyız? Mavi yananlar sanırım asıl sormamız gerekenler ya herhalde. Demek ki erzağı soralım.
I crashed without much food or gear myself.
Bak bak bak, çöpçüye bak.
And if these bad men cleaned you out, we're gonna need to find some food and fuel, or neither of us is gonna make it through the next few days. You have any idea where we could find some supplies?
The bad man took everything. And the others in town who would have helped me are gone. The ones left will have their own worries. It's up to you, outsider.
I'll do what I can, but I'll need your help.
Teyze sana ismimi söyledim. Bana niye hala yabancı diyorsun ya? Ayıp ediyorsun ha.
There must be somewhere in town to get food, fuel, the essentials.
What about your friend? Aren't you in a hurry to find her?
Teyze yani yemek yemeden de nasıl bulayım ya? Manyak mısın sen ya?
And I'll be looking for signs of her.
Az önce ölüyordum ben teyze, sen biliyor musun?
There's a lot of ground to cover, and without gear, I won't make it.
Açlıktan ölecektim.
So while I'm looking for supplies, you see what you can remember about the Night of the Lights, and if she might have passed through town.
Bildiğin rüşvet teklif ediyor lan teyzeye.
That way, maybe we can help each other.
Yani en azından bu şekilde.
Okay, outsider. Grandmother can't promise she can unlock the secrets in the dark cupboards of her mind. But she'll try.
Teyze sen nasıl yaşadın ya tek başına? Oo, bir sürü konuşma. Tamam teyze, konuştum ben sana, daha konuşmam yeter ya. Yeter, başımı şişirdin sabahtan beri seninle konuş. Teyze bu ışık yok ya. Işık nerede ışık? Işık nerede teyze? Nerede ışık ya sen? Gerçi lan kadın kör nerede ya, ne işi ya? Ha ışık. Aç aç ışığı aç. Lan önümüzü göremiyoruz. Şimdi aha haritamız. Şimdi bu kısa dalga kulesi mi? Bu ta biz o zaman şuradan bir yerden şu yok yok buradan mı geldik? Şurada ha, şurada tavşan indirdik. Biz şuradan geldik. Şuradan bir yerden geldik herhalde ya. Çünkü böyle bir yerden ben tavşan indirdim. Ya da şurası mı? Bilmiyorum ya. Bilemedim şimdi. Aa burada Christopher Kulesi, yani kilisesi, kulesi diyorum.
Benzinliği kontrol etmemiz gerekiyor. Ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada hipotermi riskimiz de iyileşmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler. Abone olup beğenmeyi unutmayın.